Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir GTA 5 moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Görüyorsunuz Hulk var yine her zaman olduğu gibi. Bu sefer abi önceki videolara <laughs> abi tamam söyleyeyim şunu. Burada bir ablamızı dövmüştüm Recep abimizle. Hulk değildi orada. O neredeyse 1 milyon izlenmeye ulaştı. Yani 700 bin mi 800 bin izlenmede şu an. Yorumlarda çok şunu gördüm. Abi sen kadın düşmanı mısın? Abi sen evde eşini dövüyor mu? Abi sen manyak mısın? Falan filan. Abi oyun oyun ya. Niye böyle yorumlar geliyor bilmiyorum. Oyun lan oyun. Al tamam, bu sefer de erkek döveceğim, tamam mı? Bu sefer de erkek <laughs> dövüyorum arkadaşlar. Niye abi kadın düşmanı mısın? Şunlar bunlar geldi. Abi oyun ya. İnek vursam inek düşmanı mı olacağım? Yani köpek vursam köpek düşmanı. Oyun lan. Oyun ya. Bakalım bugün <laughs> neyse o konulara fazla girmeyeceğim. Bugün Hulk ile değişik değişik deneyler yapacağız arkadaşlar. Ama erkeklerin üzerinde yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni butonu atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyoruz. Hadi bakalım başlayalım abi. Ben heyecandan duramıyorum. Başlayalım hadi bakalım. Şimdi şunları yavaş yavaş yaklaşalım isterseniz. Önce şu ucudakilerine bir yapıştıralım mı? Kendimiz düşmeyelim de şuna vurayım dur. Vur. Oha! <laughs> Vuramadı bile. Uf! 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 Şunlara vur lan, bunlar ne böyle duruyor? Of abi. Abi yapıştırdı. <laughs> Şu kana bak abi, yapıştırdım iyi yapıştırıyor yemin ediyorum bak. Şöyle vursam kaç kişi gider? Şuradan. Fazla giden olmadı. Anam kalktı bile. Vay yorum vay. <laughs> Abi bunu hemen Türkiye'de bir takımı transfer etmek lazım. Böyle vuruşlarla gol olmazsa yuh yani. Oha! 3 kişi yine lan. Abi şöyle bir topluca böyle 8 kişi vursan olmaz mı? Oo! <laughs> Oha! Aha bir tane daha. Oha sen nasıl? Oha sen nasıl kaldın lan orada? Şuna bakar mısın abi aşağıdakine? Nasıl kaldın sen orada abi? Şimdi şunları duvara çaksak nasıl olur? Dur şunları duvara yapıştır. Of be. Duvara. Oh! <laughs> Şu duvara bak. Of abi. Al lan. Al lan. Of bunda bayağı giden oldu. Hepsi havada ha. Daha düşenlere bak şimdi. Geliyorlar. <laughs> Geliyor yine. Abi kaç kişi gitti lan? Ya öyle yapma lan. Normal vur. Ayağından basma yere. Kendin düşeceksin. Kendin düşeceksin. Terbiyesiz. Ne diyorsun lan bana? Küfür ediyorsun lan. Oha. Şunlar elbiseli kalmış. Hadi bakalım. Gitti. Sen de yallah.
Sen de oraya git. Sen de oraya. Sen de oraya. Sen de oraya. Abi kan içinde kaldı lan adam. Oha. Şuna bak şuna. <laughs> Kan içinde kaldı abi. Yapıştır. Gitsin. Ha. Gitti. Bayağı gitti. Abi aşağısı var ya, hep adam kaynıyordur. Pat. Yapıştır abi. Boom. Bakalım nereye düşecek. Oha, çatının üstüne düştü. Düşmesin de şimdi bu. Çat! İki kişi indi. Pat! <laughs> Vay lan, bayağı hızlı vurdu ona. Devam et. Güzel. Bildim abi, bildim. Aha. Hulk da ölebilir mi abi? Bunlar atlayamıyorsun abi. Atladın mı gidiyor. Oo! Abi feci vuruyor lan, yapıştırdı mı? Helal olsun. Pat! Baba doğru yapıştırdı. Al lan. Osmanlı tokadı attı, yemin ediyorum. <coughs> Şu duvara bak. İki kişi daha gitti. Son azalıyoruz. Al. Tamam. Son kişiye de bakın ne yapacağım abi. <laughs> Abi gitti lan. Nerede bu? Abi gitti lan. Nerede bu? Aa. Abi havaya gitti bu. Allah Allah. Şunlar şöyle yapsam bir şey olmuyormuş. Şurada adam daha duruyor mu? Ha, gitmiş gitmiş. Şimdi arkadaşlar bayağı bir mahvettik. Şu ortaya bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi isterseniz aşağı gidelim. Aşağıda değişik şeyler yapalım. Hadi bakalım. Güm! Arabalara bak abi. Bayılıyorum ya bu modu yapana, vallahi helal olsun. Şuraya gel. Şu yola. Pat! Anam aşağı oldu ya. Dur. Şuraya. Şöyle. Geliyorum. Bak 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 bak. Pat! <laughs> Hadi bakalım yeni bir deney yapıyoruz arkadaşlar.
Abi yaptık bitirdik ama abi ya bu yemin ederim bak bu kesin %100'üm neredeyse error yiyecek. Şu adamlara bakar mısın? Şu ortaya bak abi. <laughs> Abi bu pis olacak ama bakacağız, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Durmuyorlar lan. Durdurup şunun bir tanesini almam lazım. Dur lan. Tamamdır abi, aldık aracımızı. Şimdi bunu üzerine atacağız. Ve bakalım nereye... <laughs> Adam da içinde çıkmıyor lan. Daha sürüyor, bakar mısınız? <laughs> Daha sürüyor abi. Abi şimdi ben bunu buraya yapıştıracağım. Ve bakalım nere olacak. Yani 3 çiçek gibi açtım şöyle arkadaşlar. Aha atladı gitti. Bunu atıp değdireceğiz. Bakalım her taraftan insan atlayıp fırlayacak mı, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. 3, 2, 1 attım abi. Aa hepsi patlamadı. O ne biçim iştir abi ya? Vallahi hepsi patlamadı. Dur bir araç daha alayım. Dur lan. Oha. Oha. Aha geliyor abi. Of, oradakiler atladı da öbürü niye attı? Öbür taraf niye patladı? Aha düşüyor abi. Bak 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 düşüyorlar. <laughs> Kusura bakma kardeş. Kusura bakma, kusura bakma. Gel bakayım. Şimdi şuraya atalım. Değer mi? Değer değer. Ha değdi. Uf! Yukarıya bak. <laughs> Onlar da gidiyor abi. Düşen düşene. Şurası. Aha biri düşüyor. Bak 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 bak. İki kişi düşüyor. Şuraya atmam lazım abi. Sus kız. Oha. Kaldır lan şunu. Kaldır lan. Ha. Değiyor mu? Değmedi lan. Arasından geçti var ya. Değme. Ha selam hocam. Selam, gel buraya. Değecek. Anam yine değmedi lan. Harbi mi? Yemin ederim yanlarından geçiyor ya. Ha değdi değdi değdi. Ha be of. Of. <laughs> Çık ah be tüh üstünde kal. Aa ölmemiş mi lan bunlar? Şunların üstüne atlayacağım bak. Pat! Siz ölmediniz mi lan? Ölmedin lan sen. Şunlara vursam bir şey olur mu? Aa olmadı. Onlar değil lan, şuraya gaz yerine vur.
Oha! Anam kayboldu. Olaya bak. Aa. Anam kaybolup gidiyor lan bunlar. Hepsi ölmüş ama var ya. Güzel bir değişik bir şey. Of. Ne vardı lan burada, patlattım. Güzel bir şey oldu arkadaşlar. Değişik bir olay oldu. Şurada da hep ölü insanlar var, görüyorsunuz. Pat! Seni böyle atarım. Oha. <laughs> Ay, yoluna devam ediyor lan. Vallahi adama bak lan. Yemin ederim Cüneyt Arkın gibi ha. Git lan şu tarafa. <laughs> Adam takla attı, döndü, yine devam etti ya. Deli etme adam işte. Ulan tam da yerine buldu ha. Hah, böyle atarım seni. Hava şeye geldik. Pat! Tamam tamam Hulk sinirlenme, sinirlenme. Tamam. Atla şöyle. Ters atlıyorsun lan, ters atlıyorsun. Düz atla. Deli etme adamı. Pat! <laughs> İşte seni böyle atarım. Şu şeye binebilir miyiz arkadaşlar? Bakayım mı? Bin Hulk bin. <laughs> Yavrum Hulk. Adam bak şey tutmuyor bile. Adam Allah şu el kol hareketlerine bak lan. Hulk oğlum bu Hulk. Vallahi çiğnerim ha seni. <laughs> Kendini de attı ya. Of be. Şunun üstüne bak. Bak tam üstüne düşüyorum. Ah be. Of. Of of anam of ki ne of. Güzel bir deney oldu diyebiliriz arkadaşlar. Patlatıyorum abi. Ne varsa patlatıyorum ya. Baba aha tırın üstüne. Pat! Ulan tıra hiçbir şey olmadı ha. Pat! Araba gidiyor. Tır mır gitmiyor ama. Hadi lan yanında patlattım lan. Vur lan şuna. Vur lan. Parçala lan şunu. Abi hiçbir şey olmadı lan tıra. Bak şunlar uçup gidiyor. Bak bu da sırmayı döndürdük. Pa tam önümde. Vay be. Şimdi arkadaşlar son bir şey daha deneyelim. Şuraya bir sürü insan dizeceğim. Ve hepsinin üstüne atlamaya çalışacağım arkadaşlar. Explosions. Petrol... O neydi lan?
Benim üstümden bir şeyler çıkıyor abi. <laughs> Abi benim üstümden mi çıkıyor şimdi bu? Abi şuraya bakar mısın ya? <laughs> Duruma bak. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi son olarak şu adamları şuraya dizelim ve bakalım neler olacak arkadaşlar. Beach mail diyelim, şunlar diyelim, hadi bakalım. He, şey dolmuştu değil mi? Evet. 426 tane şey yapmışsın be. Adam koymuşsun abi. Değişik değişik hem de. Şundan üstüne atlarsan var ya feci olacak ya. 140 tane yaptık arkadaşlar. Hepsi de burada duruyor. Şuraya gideyim, şuradan bir atlayayım buraya doğru. Hadi bakalım. Şöyle biraz gelelim. Biraz gelelim. Gel gel. Atla. Geliyorum. Geliyorum. Gelmedim. Dur, bir şey olmadı değil mi? Tamam tamam. Tamam tamam. Şimdi şuradan biraz gel abi. Bir kere atla. Şimdi hazırız abi. Şimdi tam üstlerine düşeceğim bak. 3, 2, 1. Lan abi niye bu böyle atlamayı yapamıyor ya? Sinir etti beni ha. Geç buradan geç. Tamam abi. Şimdi yürü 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 yürü. Şimdi yapacağız abi. Şimdi yapacağız. Geliyorum. 3, 2, 1. Ha oldu oldu. Uf. <laughs> Abi şunlara bak lan. Mahvettik mahv. Mahv. Vur lan vur lan, ne var? Arabayı da vur lan. Arabayı da vur. Arabayı da vur lan. Gitsin lan. Gitsin lan. Abi adam adam kalmadı. <laughs> Mahvettim lan. Ortalığı mahvettim abi. Tırmır bırakmadım yemin ederim. Şuraya bak. Ortalığa bakar mısın? <gasps> Abi olaya bak. Olaya bak olaya. Şuna bak. Göstereyim size. Şuraya bak abi. İnsan pazarı yemin ediyorum bak. Mahvettik. Abi biri de kalmış orada. Pat böyle uçururum seni işte.
Vur lan şuna. Gitsin o tarafa. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.